Sayın Cumhurbaşkanım, burada bizim Zülfiye teyzemiz var. Pide dükkanı var Zülfiye teyzelerin. Yaşlı Zülfiye teyze. Tayyip'im sizi göndermiş dedi. Allah ondan razı olsun dedi. Ondan sonra şimdi yanımızda müsaitseniz bir vereyim efendim. Bir saniye açıyorum efendim sesini. Zülfiye teyze Cumhurbaşkanımız.
Cumhurbaşkanı. Allah razı olsun başkanım.
Zülfiye teyze çok çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Siz dünya durdukça durun.
Rabbim beterinden korusun inşallah.
Amin, amin. Cümlemizi Muhammed ümmet.
Rabbim beterinden korusun.
Amin, amin.
Şu anda bakan arkadaşlarım orada.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Partili arkadaşlarım orada. Hep beraber tespitleri yapacaklar.
Allah razı olsun.
Ne gerekiyorsa hepsini yapacağız inşallah.
Allah razı olsun. Sizin gibi bir devlet görmedik. Dünya durdukça durun siz. Dünya durdukça durun siz.
Allah razı olsun.
Dünya durdukça durun siz. Allah binlerce razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Allah sizden de razı olsun.
Allah gücün büyük bin etsin. Benim ömrüm de senin olsun oğlum.
Oh, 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 oh. Ellerinden öperim. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Sayın Cumhurbaşkanım hürmet ediyoruz. Bir de burada bir kahvecimiz var.
Zülfiye teyze güzel pide yapıyor mu?
Zülfiye teyze çok güzel çocuklarla beraber pide yapıyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Yaparız, yaparız, yapmamız.
İnşallah. Şöyle ben bir Türkmenistan'dan döneyim de bir gelip oraları gezeyim inşallah.
İnşallah, inşallah. Sen başımın üstüne yerin var inşallah.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun.
Allah.
Sağ olasın, sağ olasın.
Bir de çaycımız var Sayın Cumhurbaşkanım. Onun da yerini çok güzel yapacağız inşallah. Burada köşe almış seli götürmüş.
Neyi var?
Çay ocağı var efendim. Çay, küçük bir çay ocağı. Çay ocağını almış götürmüş.
Evet.
Onun da yerini çok güzel yapacağız. Örnek bir çay ocağı olacak inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sağ olun Cumhurbaşkanım. Allah razı olsun.
Cümlemizden, cümlemizden.
Sağ olun.
Rabbim yar yardımcımız olsun.
Hürmet ediyoruz efendim.
Hadi Emine Hanım'a da çok selam söyle. Hadi öpüyorum sizi gözlerinizden.
Sağ ol, sağ ol anacığım, sağ olasın, sağ olasın.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Hürmet ediyoruz. Ellerinizden öpüyoruz. Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler, sağ ol.
Sağ olun.